Sürekli tövbemi bozuyor, pişman olup yeniden tövbe ediyorum. Tövbem kabul olur mu? Kabul olması için nasıl tövbe etmeliyim?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Sözlükte dönmek, pişman olmak anlamına gelen tövbe, dini literatürde, dini bir kavram olarak kulun işlemiş olduğu günahtan, hatadan vazgeçmesi, pişman olması ve böylece Allahu Azimüşşan'a yönelmesi, emirlerine itaat etmesi, nehirlerinden kaçması anlamına gelmektedir. Bu bağlamda tövbe aslında bu ümmet için çok büyük bir fırsattır. Bunu şöyle bir örnekle izin verirseniz misallendirmek isterim. Şu anda içinde bulunduğumuz şu atmosfer olarak baktığımız zaman canlı yayındayız ve canlı yayında malumunuz kişinin hata yapma lüksü yoktur. Çünkü her daim konuşması birileri tarafından müşahede altında, hareketleri müşahede altında, yapacağı hata beyinlere nakşedilmiş olacak ve bir daha onun oradan kazınma imkanı yoktur. Ama bir de kayıt üzerinden yaptığımızı düşünelim. Burada insan daha rahat hareket edebiliyor. Çünkü hata yapsa da, hata olarak bir ifade kullanmış olsa da bu yayına girmeden önce montaj diye tabir edilen bir takım teknik ameliyelerle o hataların oradan silinme imkanı var. Böylece kişi o hatalarını karşı tarafa yansıtmamış olur. İşte dünya hayatı da sanki dünya sahnesi de yayın öncesindeki bir kayıt gibi Mevla Teala Hazretleri ölümümüze kadar bize bir fırsat vermiş ve dünya hayatında tatbik etmemiz gereken, üstlenmemiz gereken bir misyonumuz, bir yolumuz var. Ama bu zaman zarfında kul olmamız, hata etme imkanımız söz konusu olduğu için işte tıpkı kayıtta yapılan hataları montajlamada olduğu gibi dünya hayatında yaptığımız hataların silinmesi, yayına girmemesi, bir nevi montajlanması işte tövbe olarak karşımıza yansımasıdır. Hadis-i şerifte Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam öyle buyuruyor. Ettaibu mine zenbi kemen la zenbe leh. Günahından tövbe eden kimse sanki o günah işlememiş gibidir. Hiçbir zaman o günah ile kişi muhafaza edilmeyecektir. Peki sual eden kardeşimiz işte tövbe ettim ama yine o günaha düştüm. Tövbe ettim yine o günaha düştüm. Artık benim tövbem kabul olmaz denilebilir mi?
Tövbeyi bir nevi bir hastalığa maruz kaldınız, bu hastalığın tedavisi gibi de düşünebilirsiniz. Bir hastalığa maruz kalan bir kimse o hastalığı tedavi ettikten sonra, tedavisi için bir çaba sarf ettikten sonra tekrardan hastalansa, ya ben bir kere tedavi etmiştim daha ettirmeyeceğim der mi? Asla demez. Tekrar tekrar o hastalığın bertaraf edilmesi üzerine gayret sarf eder, bu konuda himmetini yöneltir. Kişi ölmedikçe, son nefesini vermedikçe, dünya hayatı onun için kapanıp da ahiretten bir perde açılmadıkça tövbe her daim vardır. Tövbe kapısı her daim açıktır. Onlarca değil, belki yüzlerce veya binlerce kez kişi tövbesini bozmuş olsa da gerçek anlamda tövbe edip tekrardan vazgeçebilme hakkına sahiptir. Yeter ki ölmeden önce tövbeli bir şekilde ahirete gitmiş olsun. O yüzden ehli sünnet akidesine göre umutsuzluk insanı iman dairesinden çıkartan bir düşüncedir, bir inançtır. Ve şeytan aleyhillanenin de kullarına karşı, yani Allah'ın kullarına karşı saldırılarından bir tanesi de budur. Sen çok günahkar bir insansın. Sen defalarca tövbe ettiğin halde yine sen aynı günah işledin. Artık bu saatten sonra tövbe etmeyi bırak, o günah batağına tamamıyla dal şeklinde insana telkinde bulunur. O yüzden buna fırsat vermemek lazım. Gerçek anlamda her daim pişmanlığımızı dillendirerek, velev ki tekrar tekrar bozmuş olsak dahi ölmedikçe, ruhumuz bedenimizde var olduğu müddetçe geç kalmış değiliz. Hani köprüden önceki son çıkışa daha henüz gelmiş değiliz. Bunu bu şekilde düşünmemiz lazım. Tabii ama bir tövbenin makbul bir tövbe olabilmesi, nasuh bir tövbe olabilmesi için de belli başlı şartlar vardır. Müsaade ederseniz onlara da temas etmek isterim. İmam Nevevi Rahimullah'ın El-Ezkar isimli bir eseri var. Onun mukaddimesinde bu konuyu irdelerken der ki Musannif Rahimullah, tövbe eğer mahsa Allah'ın hakkına tecavüzden kaynaklı bir günahtansa bunun 3 şartı vardır. Ama kul hakkına tahallük eden bir günah ise bunun 4 şartı vardır der. 4 şartı artı bir şart olarak. Nedir peki bunlar sıralamasına baktığımız zaman? Birinci olarak hal itibariyle o günahı bırakmış olması gerekir. Yani hala da o günah üzerindeyken tövbe etmek, bu tövbe makbul bir tövbe değildir. Tövbe etmeden önce o günahı terk etmiş, o günahı şu an itibariyle işlememiş olması gerekir. Bu birinci şart.
İkincisi o işlemiş olduğu günahtan dolayı kalbinde her daim bir burukluk yaşaması, her daim bir sıkıntısını hissetmesi. Yani tabiri caizse bir müdanasızlık içerisinde bulunmaması. Yani ben tövbe ettim artık bitti şeklinde değil, kalbi içinde yani vicdani olarak Allah'a karşı bir boyun büyüklüğü, her ne kadar kullar o günahıma muttali olmuş olmasalar da Yaratanın bunu bildiğini bilmesi ve bu manada daimi olarak kalbindeki o burukluğu yaşaması gerekir. Tövbenin kabul olmasının ikinci şartı. Üçüncü şart ve önemli şartlardan bir tanesi de bu günahını kimseyle paylaşmış olmaması. Bakın bu çok önemli. Hani etrafımızda bazı insanları görürüz. İşte geçmişte cahiliye hayatı vardır. Geçmişte cahiliye bir dönemi vardır. Yapmaması gereken ameliyeleri yapmıştır ama tövbekar olmuş, pişman olmuş ve bundan sonraki hayatında işte camide, medresede, tekkede geçiriyor. Ama konuşma arasında işte ben bir zamanlar neydim, ben şöyle yapardım, böyle yapardım şeklinde ama tövbe ettim tarzında geçmiş günahlarını anlatıyorsa bir insan, bu da tövbenin makbul olmamasına bir etkendir. Şöyle düşünebiliriz bu konuyu. Bir insan yüz kızartıcı bir suç işlese böyle bir suçu birilerine anlatır mı? Asla anlatmaz. Her bir günah aslında yüz kızartıcı bir suçtur. Çünkü Allah'a karşı işlenmiş bir suçtur. Dolayısıyla bunu kimseye şahit tutmamak gerekir. Yani gerçek anlamda sen o günahından pişman isen onu birileriyle paylaşmaman, birilerine anlatmaman, işte ben böyle böyle yapmıştım bir zamanlar diyerek o günahını birileriyle paylaşmamak gerekir. Dolayısıyla tövbenin üçüncü şartı da budur. Bu üç şart tahakkuk etmedikçe bir insan tövbe ediyorum dese bu insan tövbesinde samimi değildir. Bu tövbe makbul bir tövbe değildir. İmam-ı Nevevi diyor ki eğer bu günah bir de kul hakkına tahallük etmişse bu üçünün yanında bir dördüncü şart daha vardır. Bu da o kulu razı etmek. Eğer onun bir malını almışsanız o malı ona tekrardan iade etmek, helallik almak. Eğer onu bulamıyorsan onun mirasçısına onu iade etmek. Onu da bulamıyorsan en azından o kişi namına o malı tasadduk etmek. Ama kalbinde yine o burukluğu yaşamak. Eğer yok mal alma değil de söz ile onu incitmişsen, başka bir şekilde bir hakka tecavüz etmişsen bir şekilde o kişiden helallik almak suretiyle tövbe etmesi gerekir. Aksi takdirde yani üzerinde kul hakları varken ve bunları ödeme imkanı da var olduğu halde o konuda hiçbir helallik alma gayretinde bulunmadan tövbe istiğfar ediyorum dese de bu insanın tövbesi yine makbul olmayacaktır. Rabbim bu şartlara riayet ederek tövbe etmeyi cümlemize nasip etsin. Tabii ki kul olmamız günah işlememizi gerekli kılabiliyor bazı noktalarda.
Ama şunu da bilmek gerekir. Eğer bir ibadet ki insana gurur veriyor ise kişiye boyun kırıklığı veren günahın bundan daha üstün olduğu ifade edilir. Yani bir günah işlemişsiniz ama o günah size kulluğunuzu hatırlatmış ve Mevla'ya karşı her daim boynunuzun bükük kalmasını sağlamış. Tabiri caizse bir eziklik içinde duruyorsanız o günahın size aslında bir kazanımı olmuştur sonuç itibarıyla. Ama sizin böyle bir durumunuz yok. İbadet içindesiniz ama o ibadet size Allah muhafaza gurur vermiş, kibir vermiş. Sanki ben ahirette artık kesin garantiledim şeklinde bir düşünceye dalmışsanız ki Allah muhafaza bu da ehli sünnet itikadına göre küfür olarak nitelendirilir. Bu hale düşmemek lazım. O yüzden kuluz, günah işlemiş olabiliriz, tekrar tekrar tövbemizi bozmuş olabiliriz. Ama denildiği üzere ruhumuz hala da bu bedende olduğu müddetçe bizim için kapı kapanmamıştır. Yine tövbe etmeliyiz, yine vazgeçmeliyiz. Hatta istiğfar etmemiz için illa bir günah işlememize de gerek yok. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın günde 70, bazı rivayetlerde 100 kere her gün istiğfar ettiğini hadis-i şerif kaynaklarında bulma imkanımız vardır ki peygamber ki gelmiş geçmiş günahları affolunmuştur. Öyle olduğu halde bile tövbe ediyorsa, istiğfarda bulunuyorsa bizim her daim istiğfarı dilimizden eksik etmememiz ve gerçekten işlemiş olduğumuz bir cürüm varsa da bu cürma karşı da kalbimizde burukluluğu yaşamamız gerekir. Rabbim hakkıyla tövbe eden kullarından eylesin ve son nefese kadar da bunu muhafaza etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.